Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için köfteden yoğurt kebap tarifi paylaşmak istedim. Hem sunumuyla hem lezzetiyle yaptığınıza asla pişman olmayacağınız bir tarif. Şimdi hemen malzeme listesini paylaşıyorum. Yaklaşık 200-250 gram kadar kıyma kullanacağız. Kişi sayınıza göre eksiltip fazlalaştırabilirsiniz. 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, şöyle bir tutam kadar maydanoz, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı kadar da galeta unu veya evde kendinizin hazırlamış olduğu ekmek içi ve çeşitli baharatlar kullandım. Ben kekik, kimyon, pul biber ve karabiber kullanıyorum. Siz isterseniz soğanı rendeleyebilirsiniz ama ben rendelemek istemedim. Böyle bir doğrayıcının içine birkaç parçaya bölüyorum. 1 adet soğan, 2 diş sarımsak ve bir tutam maydanozu doğrayıcımızın içine alıyoruz. Doğrayıcımızın içinde iyice rendelenmiş boyutuna gelene kadar bütün malzemeleri doğruyoruz. Bu şekilde incecik bir harç hazırlıyoruz. Daha sonra yoğurma kabımızın içine doğramış olduğumuz soğan, sarımsak ve maydanozları ilave ediyoruz. Üzerinden hemen yaklaşık 200 gram kadar kıymamızı alıp 1 adet yumurta, galeta unumuzu, baharatlarımızı ve tuzunu sırasıyla ilave edip iyice yoğuruyoruz. Köftemizi bir macun kıvamına gelene kadar güzel bir şekilde yoğuralım. Eğer güzel bir sonuç almak istiyorsanız mutlaka köftenizi uzun süreli macun kıvamına gelene kadar yoğurun. Ben bu aşamada tuz atmayı unutmuştum. Daha sonradan ilave ettim üzerine. Köftemiz istediğim kıvama geldi. Artık şekil vermeye başlayalım. Şekil vermeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde elinizde sıkıp oval bir şekilde, isterseniz yuvarlak olarak, isterseniz de benim yapacağım gibi böyle küçük bir çöp şişe uzunlamasına dizip çöp şişin içinden tekrar sıyırıp o şekilde bir nevi İnegöl köfte tarzında kızartabilirsiniz. Yoğurmuş olduğum kıyma bitene kadar aynı işlemi uygulayıp köftelerimi bir tabağın içine alıyorum.
Son köftemizi de hazırladıktan sonra bir kenara kaldıralım ve diğer aşamalarına geçelim. Köftelerimizin altına koymak için ben bayat pide kullanıyorum. Eğer isterseniz bayat ekmek de kullanabilirsiniz ama bu aşamada pide daha fazla lezzetli olacaktır. İnce şeritler halinde pidelerden doğrayalım. Daha sonra küp küp doğrayıp bir fırın tepsisine ya da fırın kabına alıp fırında yaklaşık 10-15 dakika kadar kızartalım. Artık üzerinin sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu tereyağını bir tencerenin ya da tavanın içine alalım. Tereyağı erirken içerisine bir diş ince ince sarımsak doğrayalım. Bir müddet tereyağıyla sarımsağı kavuralım, sarımsağın kokusu çıkana kadar. Sarımsağımız da kavrulduktan sonra içerisine bir adet kabuğu soyulmuş ve küp küp doğranmış olan domatesimizi de alalım. Bir müddet domatesimizi de kavuralım. Biraz da tuz ekledikten sonra yaklaşık bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edelim ve güzelce kavuralım. En sonda üzerinden yaklaşık bir su bardağı dolusu sıcak su ilave edip biraz karıştırıp yaklaşık 5-10 dakika kadar kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Sosumuz bir kenarda pişerken hemen bir tavanın ya da böyle bir tepsi kullanabilirsiniz. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdirelim ve ısındıktan sonra köftelerimizi yavaş yavaş üzerine dizelim. Dizdiğimiz köfteleri ara ara ters düz çevirerek her tarafını eşit miktarda kızartmaya çalışalım. Köftelerimiz artık nar gibi kızardı. Tam istediğim gibi oldular. Altını söndürelim ve artık hazırlamaya başlayalım.
Üzerine dökmek için 3-4 yemek kaşığı yoğurda bir diş sarımsak ve biraz da tuz ekleyerek güzelce karıştıralım. Fırında kızarmış olan pidelerimizi de bir kenara alıp bir tabağın veya bir tepsinin içine altından pidelerini koyalım. Pidelerin üzerinden hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurttan gezdirelim. Ve güzelce kızartmış olduğumuz köftelerden yoğurdun üzerinden dizelim. En sonda hazırlamış olduğumuz salçalı sarımsaklı sostan üzerine gezdirelim ve yanında pilavla servis yapalım. Eğer tarifimi denerseniz yorumda fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.